Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Rusya'dan Türkiye'ye bomba teklif. Değerli izleyenler, Rusya Helikopterleri Genel Müdürü Andrei Boginski, Türkiye ile helikopter üretimi için işbirliğine açık olduklarını söyledi. Armiya iki bin yirmi etkinliği Rusya'nın başkenti Moskova'da düzenlendi. Etkinliğe katılan Rusya Helikopterleri Genel Müdürü Andrei Boginski, burada Türkiye ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye ile helikopter teknolojileri ve üretiminde işbirliğine açığız ifadelerini kullanan Boginski, bu alanda işbirliği için görüşmeye hazır olduklarını söyledi. Rusya Helikopterleri Genel Müdürü, ekonomik veriler üzerinde kararlar alınarak hacim ve pazar konularının görüşülmesi gerektiğinin altını çizdi. Andrei Boginski, geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüşmesi sonrası yaptığı açıklamada, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'de üretilen parçaların Rusya'da kullanılabileceğini söylemiş ve Rusya olarak Türkiye ile ortak helikopter üretimini de ihtimal dahilinde görüyoruz demişti.